Merhabalar öğretmenlerim. Okul öncesi ÖABT matematik eğitimi son video ile beraberiz. Bugün matematik eğitimini artık bir tik atıyoruz ve diğer derslerimize devam ediyoruz. Bu videodan sonra matematik eğitiminden soru kaçırmayacağınıza eminim. İnanıyorum. Güzelce anlattıklarımızı özümsediyseniz, içselleştirdiyseniz ve bilgilerinizi sorular çözerek pekiştirip de kağıda dökebiliyorsanız emin olun sınavda da artık soru kaçmayacaktır öğretmenlerim. Şimdi hazırsanız son videomuza geçiyoruz. Son videomuzda grafiği, örüntüyü, ölçme ve değerlendirmeyi konuşalım ve artık kendi yolumuza bakalım öğretmenlerim. Hop, seni aldım, buradasın. Şimdi öğretmenlerim, grafik kullanımının amaçlarından başlayacağız. Grafik öğretimi 10. bölüm. Grafik okul öncesinde neden kullanılır? Okul öncesinde grafik kullanımının amaçları nelerdir? Şimdi ilk olarak bilgileri somut hale getirmek. Bilgileri somut hale getirmek. Biz okul öncesi çocuklarıyla ne yapıyorduk zaten? Somuttan soyuta doğru bir öğretim yapıyorduk. Bilgiler ne kadar somut ise, yani konuşmuştuk bunu, somutluk artarsa, somutluk artar ise öğrenme düzeyi artar. Bu yüzden grafik kullanımı bilgileri somut hale getirmek, somuttan soyuta ilkesini gözeterek somutluğu arttırıp öğrenme düzeyini, öğrenmenin niteliğini arttırmak için kullanıyoruz. Bilgileri kayıt altına almak için. Bilgileri kayıt altına almak için. Grafikle beraber bilgiler kayıt edilir. Ne olur? Veriler oluşturulur. Veri oluşturmak demek kayıt edilmek demektir. Bilgiler arasında ilişki kurmak ve bilgileri yorumlamak demektir. Verileri aldık, verileri kaydettik. Kaydedilen veriler arasında, kaydedilen veriler arası ilişki kuruyoruz demektir. Çocuklar grafik oluştururken sayma becerisi sergilerler. Karşılaştırma becerisi sergilerler. Eşleme becerisi sergilerler, eşleştirme. Sınıflandırma, gruplandırma becerisi sergilerler. Sıralama becerisi sergilerler. Yani zaten biz buraya gelene kadar, bu videoya gelene kadar saymayı konuştuk, karşılaştırmayı konuştuk, eşleştirmeyi, gruplandırmayı, sıralamayı konuştuk. Yani zaten düzeysel anlamda da en son kazandırılması beklenilen kavram grafik öğretimi 5, 6 hatta 6,5 yaşlarda kazandırılır değerli öğretmenlerim. Devam ediyorum. Grafik çalışmalarında izlenecek aşamalar. Gerçek nesneleri kullanmak, nesnenin resimlerini kullanmak, semboller kullanmak. Bu ne demek? Bu ne demek? Şöyle bir yapalım. Bu ne demek? Hop.
Gerçek nesneleri kullanmak. İlk çocuklarla bir grafik çalışması yapıyorum. Çocuklarla yaptığımız ilk grafik çalışması. Bir sütun grafiği yapıyorum hatta. Çocuklarla yaptığım ilk grafik çalışması. Beraber yapıyoruz. İlk olarak bir saniye, bu olmaz. Armut bu. Tamam. Armut. Çocuklarla grafik yapıyorum. Gerçek nesneler kullanıyorum grafik yaparken. Şimdi sütun grafiği hazırladım. Çocuklarla bir tane sütun grafiği hazırladım. Bir adet sütun grafiğim var. Grafikte bize ne gibi veriler veriliyor? Hangi meyveden, sebzeden ne kadar var? En çok hangisinden var? Armuttan var. En az hangisinden var? Patlıcandan. En çok hangisi daha fazla hangisinden var? Elmadan var. Ne yaptım? Gerçek nesneler kullandım. Bunu sınıfımda gerçek elmalarla, gerçek armutlarla, gerçek patlıcanlarla yapıyorum. Daha sonra nesne resimleri kullanma. Bu sefer ne yapıyorum biliyor musun? Yine sütun grafiği yapıyorum. Yine sütun grafiği yapıyorum. Yine bir tane sütun grafiği yapıyorum. Yine bir sütun grafiği. Bu sefer bu sütun grafiğinde kağıtlarım var benim. Kağıtlarım var. Kağıtlarımda patlıcan görselleri var. Kağıtlarımda armut görselleri var. Kağıtlarımda elma görselleri var. Elma görselleri var. Ne yaptım? Gerçek nesnelerden artık nesnelerin resimlerini kullanmaya geçtim. Gerçek nesnelerden resimlere geçtim. Anlaşıldı mı? Daha sonra ne yapıyorum? Semboller kullanıyorum. Sembolleri nasıl kullanabilirim? Elma yerine kırmızı çubuklar koydum. Kırmızı çubuklar. Elma. Mavi çubuklar erik. Mavi çubuklar erik. Daha sonra siyah çubuklarda soğan. Ne yaptım? Artık nesnelerin, gerçek nesnelerin yerine, resimleri yerine bunları çubuklar ile sembolize ettim.
Ne oldu? En sonda semboller kullanılmış oldu. Grafikler hakkında konuşulurken, burası anlaşıldı diye düşünüyorum. Grafikler hakkında konuşulurken daha az, daha fazla, en az, daha uzun, en uzun, daha kısa, en kısa, aynı, hiçbiri, hepsi, bazı, birçok, daha yüksek, daha kısa gibi ölçme ve karşılaştırma kelimeleri kullanılır. Yani elma armuta göre daha az. Armut patlıcana göre daha fazla. En az patlıcan var. Bu grafikte armutların bulunduğu sütun daha uzun. En uzunu, atıyorum çubuklar yaptık. En uzun çubukların bulunduğu grafik mavi çubuklar. Ya da buna da gerek yok. Bunlar direkt gerçek meyveler olmak da zorunda değil. Başka nesnelerle de yapabilirsiniz. Direkt çubuk grafiği bile yapabilirsiniz. Gerçek çubukları kullanarak bir çubuk grafiği yapabilirsiniz. Sütun grafiği yapabilirsiniz. Gibi gibi. Mesela diyebiliriz ki burada bir tane daha böyle armut olsun. Armutlar ile patlıcanlar aynı sayıda. Aynı ölçüde. Gibi gibi. Mesela muzlardan hiçbiri yok. Hiçbir tane hiç koymadık. Hiç ifadesi. Birçoğu, bu grafiğin birçoğunu elmalar oluşturuyor. Elmaların olduğu grafiğin uzunluğu daha uzun, daha yüksek, daha kısa gibi gibi ifadeler genişletilebilir. Bu şekilde ifadeler kullanarak grafik öğretimi gerçekleştiriyoruz. Bir de grafiklerimizin türleri var. Resimli grafikler. Az önce gösterdiğim nesnelerin kendisi değil, nesnelerin görselleri kullanılır. Somut grafik çalışmalarından soyut grafik çalışmalarına geçiş grafiğidir. Somut gerçek nesnelerde, soyut sembollerde, geçiş resimler. Anlaşıldı mı? Sütun grafikleri sembolik bir grafiktir. Burada bahsettiğimiz sütun grafiğinden bahsetmiyoruz aslında öğretmenlerim. Buradaki sütunlardan bahsetmiyoruz. Sembolik bir grafiktir. İşaret veya işaret yerine geçebilecek herhangi bir şey grafikte işlenen nesnenin yanına geçer. He, bak semboller burada değerlendirilebilir değil mi? Burada değerlendirilebilir. Şöyle de değerlendirilebilir. Böyle de değerlendirilebilir. Anlaşıldı mı? Fakat bir de bunun şuradaki hali var. Onu da konuşacağız. Dairesel grafikler erken çocukluk döneminde kullanılmaz öğretmenlerim. Ama bunun ne olduğunu siz biliyorsunuz. Bunun ne olduğunu siz biliyorsunuz. Soru dağılımları mesela bu şekilde açıklanır. Ne derler? Soruların %18'i erken çocukluk gelişimi, %20'si alan eğitimi gibi gibi. Bak, dairesel kullanıldı.
Pasta dilimi diyebiliriz. Çizgi grafikler, sütun grafiklerinin çizgisel halleridir. Erken çocukluk döneminde kullanılmaz. Yatay ve dikey eksenlerde çizilen çizgilerle ifade edilir. Erken çocuklukta yok. Bunu da şeyden biliyorsunuz, coğrafyadan, nüfus yoğunluğundan ya da yağış alan bölgeler mesela. Neden kullanılmaz erken çocuklukta? Soyut olduğu için. Soyut olduğu için. Somut, sembolik iken ya da somuta geçiş ve sembolik iken dairesel ve çizgi grafikleri okul öncesinde yoktur. Sebebi de soyutluktur sevgili öğretmenlerim. Örüntü. Örüntü, örüntü, örüntü. Sorusu çıktı. Çıkmış sorusu var. Yine çıkma ihtimali yüksek olan konulardan bir tanesi. Örüntü dediğim zaman bak, sıralama ve karşılaştırma becerisinin kazanılmasıyla birlikte örüntü öğretim sürecine başlanabilir. Örüntülerin çeşitli grupları var. Sayısal olan, sayısal olmayan, renk, ses, konum, şekil özelliklerine göre farklı örüntüler vardır. Okul öncesinde örüntü gelişimi, örüntüyü tanımak, tanıtmak, örüntüyü tanımlamak, örüntüyü geliştirmek ve özgün örüntü oluşmak şeklinde bir seyir izler. Örüntü çeşitlerimize bir bakalım. Tekrarlayan örüntü. Asıl ögenin nesnelerin tekrarlanmasıyla oluşturulur. Döngüseldir. Birim tekrarı şeklinde gerçekleşir. Bu bildiğiniz kırmızı, mavi, siyah. Kırmızı, mavi, siyah. Bundan sonra hangisi gelecek? Kırmızı. Sonra hangisi gelecek? Mavi. Bu şekilde birbirlerini tekrar eden örüntülere verdiğimiz isim. Şu görsel tekrarlayan örüntünün ne olduğunu sana açıkça gösterecektir. Büyüyen örüntü. Örüntüde kullanılan asıl ögenin gittikçe büyümesiyle oluşturulabilir. Mesela bu şekilde bir örüntü devam ettirilebilir. Devamında daha büyük olabilir. Hatta bir noktadan sonra tekrarlayan örüntüye bile çevrilebilir. En sonra tekrar başa dönebilir. Gibi gibi. Gittikçe büyüyen örüntü. İlişkisel örüntü, nesnenin, sayının, rengin ikili ilişki kurmayı gerektiren örüntülerdir. Bak, ikili ilişki. Nesnemiz kare olsun. Kareye ben diyeyim ki 2. Karenin karşılığı 2. İkili ilişki kurdum. Nesne ile sayı arasında. Nesne ile sayı arasında ilişki kurdum. Daha sonra altına geçeyim. Buna da diyeyim ki 1 kare 2'ye karşılık geliyordu. 2 kare 4. Ne oldu? İlişkisel örüntü kurdum. Bundan sonrakinde ne olacak? 3 tane kare olacak. 3 tane kare olacak. Bunun karşılığı da 6 olarak karşımıza çıkacak öğretmenlerim. Buraya geçmeden şundan da bahsedeyim. Sayısal olan, sayısal olmayan. Bizim bu bahsettiklerimiz sayısal olmayan örüntülerdi. Sayısal olan örüntüler nasıl? Sayısal olan örüntüler nasıl mesela? Bakın sayısal olan bir örüntü. 1, 2, 3 sayılarının birbirini tekrar etmesi. Rengine göre örüntüyü yaptık. Az önce bahsettiğimiz rengine göre. Aynı zamanda rengine göre bir örüntü meydana getirdik. Çok geçtim. Sesine göre, konumuna göre, şekline göre de örüntüler devam ettirilebilir. Mesela şekline göre, şekle göre diyelim. Şekle göre. Üçgen, kare, daire. Üçgen, kare, daire. Bu şekilde devam ettirilebilir sevgili öğretmenlerim. Geliyorum son kısma, artık bitiriyoruz. Ölçme ve değerlendirme kısmına geldik öğretmenlerim. Ölçme ne demek? Okul öncesinde ölçme ve değerlendirme. Ölçme, bir grup nesnenin ya da belli sayıdaki birimlerin fiziksel miktarlar üzerinden değerlendirilmesi. Akademik ifade biliyorsun. Bir diğer deyişle ölçülebilir niteliklerin belirlenmesi ve bu niteliklerin kullanılarak nesneleri karşılaştırma olarak tanımlamaktadır. Ölçme çocukların çevrelerine, bizim için önemli olan kısım bu, daha iyi tanımalarını, ölçme hakkında fikir sahibi olmalarını, problem durumunda tahminde bulunmalarını, olgular ya da nesneler hakkında akıl yürütmelerini sağlamak amacıyla yapılır. Piaget'e göre ölçme becerisi 3 aşamada gerçekleşir. Birinci aşamada çocuk doğar doğmaz gerçekleşen oyun ve taklit yoluyla çeşitli nesneleri karşılaştırır. Demek ki ölçme ve değerlendirme dediğimiz zaman aklımıza canlanacak ilk beceri karşılaştırma becerisi. Zaten karşılaştırma becerisi yapamazsak ölçme meydana getiremeyiz. İkinci aşamada çocuk ölçüm yaparken karşılaştırmalar yapmaya başlar ve var olan karşılaştırmalarda derinlik kazanır. Zaten ilkte de karşılaştırma vardı, ikincide de var. İkincide ilkte karşılaştırma var. Bak ilkte karşılaştırma var. Burada karşılaştırmanın yanında artık derinlik var. Peki derinlik ne demek? Yani karşılaştırmada uzmanlaşma var demektir. Üçüncü aşamada çocuk standart olmayan ölçü birimlerini kullanarak ölçme işlemlerini gerçekleştirir. Peki bizim standart olan ve standart olmayan ölçme araçlarımız neler biliyor musunuz? Bizim standart olan ve standart olmayan ölçme araçlarını koymamışım. Koydum mu diye baktım. Yazmak için koymadım diye hatırlıyordum. Standart, bir de şurada mı anlatsam? Boş alan. Neyse, burada anlatalım. Standart ölçme araçlarımız. Standart ölçme araçlarımız.
Metre, mezura, termometre, standart ifadelerimiz santim, milim, kilometre gibi gibi daha türetebilirsiniz. Bunlar bizim standart ölçüm araçlarımız. Bir de standart olmayan ölçüm araçları. Bu ne demek biliyor musunuz? Okul öncesinde kullanılan ölçüm araçlarımız var. Bunlar neler? Kırmızıyla yazalım bunu. Ya da maviyle yazalım. Parmak, karış, kol uzunluğu, adım, kulaç, ayak uzunluğu, el uzunluğu, boy uzunluğu. Daha türetebilirsin. Çocuğun bedeniyle olabilir. Genellikle bedeniyle oluyor. Başka olmuyor, yapılmıyor zaten. Başka olduğu zaman standart ölçüm aracına gidiyoruz. Çünkü aracı kullanarak bir araç kullanarak bir ölçüm yapıyoruz. Burada araç kendimiziz. Parmak, karış, kol uzunluğu, adım, kulaç. Yahut doğadayız mesela, sadece beden de olmak zorunda değil. Yaprakların boyu olabilir. Ağaç dallarının uzunluğu olabilir. Yani ölçme aracı, standart ölçme aracı tanımına girmemiş, profesyonel bir şekilde ölçüm yapılmamış bütün araçlar okul öncesinde kullanılan standart olmayan ölçme araçları içerisinde değerlendirilebilir. Fiziksel ölçümler. Fiziksel ölçüm dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Uzunluk ve yükseklik. Çocuklar uzunluk yükseklik ölçmeye ilk olarak günlük yaşam deneyimlerinden yararlanarak ve standart olmayan ölçme araçlarını kullanarak başlar. Boyu kaç? Boyu çok uzun, çok kısa benzeri şekilde ilk ölçme deneyimlerini gerçekleştirirler. Mesela der ki arkadaşımın boyu benden uzun. Arkadaşımın boyu benden kısa. Arkadaşımın saçı benden uzun, benden kısa. Burası benim atlayabileceğim yerden yüksek, alçak gibi gibi. Bu tarz standart olmayan ölçme araçlarıyla yapılan uzunluk ve yükseklik ölçümleri fiziksel ölçümler içinde değerlendiriyoruz. Alan. Alan ölçme becerisi için iki boyutlu bilişsel süreç kullanılır. Yüksek ve genişlik ölçümü. Okul öncesi çocukları için zor bir beceridir. Sadece zor bir beceri değildir öğretmenlerim. Çok zor bir beceridir. Bunun sebebi de alan korunumunun olmamasıdır. Zaten alan korunumu da en son kazanılan korunumdur. Bu yüzden okul öncesindeki çocuklar için çok zor bir beceridir. Mesela ne yapabiliriz okul öncesinde çocuklar için? Kağıtların alanını, kağıtların böyle içi, şuraya düşünün. Hangisi daha geniş, hangisi daha dar, hangisi daha büyük, hangisi daha küçük gibi boyuna göre değil, kırmızı ile taradığım yerlere göre, alanına göre bir ölçüm yapılabilir ama dediğim gibi okul öncesinde çok zor bir beceridir. Hacim ve kapasite, bir kutuyu doldurmak gibi, su dolu bir havuzu boşaltmak gibi kabın mekanın hacmini ve kapasitesini anlamak için yapılan ölçümlerdir. Genellikle fen etkinliklerinde kullanılır. Hatta iki tane bardağım var. Hangisi daha çok su alır? Bu da zaten korunum olmadığı için zor bir beceridir. Ancak 5,5-6,5 yaş arasındaki çocuklar başarılı bir şekilde yerine getiriyor öğretmenlerim. Ağırlık, çocukların gündelik hayatta karşılaştıkları kaç kilosun, elma mı daha ağır, armut mu daha ağır gibi sorularla yine karşılaştırma yaparak, bak karşılaştırma hangisi daha ağır, karşılaştırma yaparak ağırlık ölçme çalışmaları yapılabilir. Hatta bunun çok güzel oyunları var. Çocuklara böyle plastik oyuncak bir terazi ile bir manavcılık, pazarcılık oyunları ağırlık ölçümü, ağırlık olgusunun anlaşılması için güzel etkinliklerden bir tanesidir. Fiziksel olmayan ölçümler var. Zaman, sıcaklık ölçümü. Zamanın, olayın süresi, sıklığı gibi gündelik hayattaki zaman olgusu ile ilgili yapılan ölçümlerdir. Okul öncesinde basitçe verilir. Nasıl basitçe verilir? Saat yaparsın yahut sayı sayma yöntemiyle öğretebilirsin. Çok basit düzeyde veriliyor ancak dediğim gibi okul öncesi için zaman ölçümü çok çok zordur, çok soyuttur. Sıcaklık ölçümü de aynı şekilde mevsimler ve mevsimlerin değişimlerini verebilirsin. Yazın daha sıcak, kışın daha soğuk gibi. Onun dışında sıcaklık ölçümünü bu sayede anlamlandırabiliriz. Onun dışında hiçbir şekilde anlamlandırma yapamayız. Çünkü zaman ve sıcaklık çok soyut kavramlardır. Fiziksel olmayan ölçümler okul öncesinde en zor becerilerdendir değerli öğretmenlerim. Değerlendirme kısmı. Erken çocukluk dönemi matematik eğitiminde çeşitli değerlendirme ilkeleri vardır. Bu ilkeleri bilmeniz yeterli olacaktır. Çocuk değerlendirme yaparken bir bütün olarak ele alınmalıdır. Bütün gelişim alanları ele alınmalıdır. Bilişsel, duyusal, sosyal, psikomotor, fiziksel gelişim alanları ele alınmalıdır ve tabii ki bireysel farklılıklar göz önünde bulundurulmalıdır. Değerlendirme için çeşitli kaynaklar yöntemler ve araçlar kullanılmalıdır. Portfolyo değerlendirme, süreç değerlendirme, sonuç değerlendirme gibi. Değerlendirmede kullanılacak bilgi farklı etkinlik ve öğrenme ortamlarından toplanmalıdır. Yani çocuğun etkinlik ve ortamlarında yaptığı bilgiler toplanmalıdır. Değerlendirme dönemin başında, sonunda, ortasında, haftanın başında, sonunda, ortasında gibi yılın her anında yapılmalıdır mutlaka. Değerlendirme güvenilir olmalıdır. Değerlendirecek konuya uygun olmalıdır. Doğru kapsamda olmalıdır. Yapılan değerlendirmenin çocuğa katkısı olmalıdır. Nasıl katkısı olabilir? Dönüt vererek katkıda bulunulması gerekir. Değerlendirmeye çocuğun kendisi de katılmalıdır. Ailesi de katılmalıdır. Çocuğun yapmış olduğu çalışmalara çocuğun kendisi ve ailesiyle bakılmalıdır. Değerlendirme hem çocukların nasıl öğrendiğine yani sürece hem de ne öğrendiklerine, sonuca odaklanmalıdır. Ancak baskın olarak sürece odaklanmalıdır öğretmenlerim. Değerlendirme süresince çok fazla bölmek, hataları düzeltmek ya da çocuk başaramadığında çalışmasını yaparken onun yerine yapmaktan sakınılmalıdır. Böyle bir durum çocukların onlardan bilgili bir yetişkinin onlar için işi yapacağını hissetmelerine neden olur. Bu da çocuğumuzun özerklik kazanamamasına ve başladığı işi tamamlayamamasına yol açacaktır sevgili öğretmenlerim. Evet, okul öncesi ÖABT matematik eğitimi dersini tamamlamış bulunuyoruz. Matematik eğitimini de tamamladık, geometriyi de tamamladık, grafiği, örüntüyü, ölçmeyi, değerlendirmeyi, hepsini, sayı saymayı, her şeyi tamamladık. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Okul öncesi ÖABT matematik eğitimi cepte. Artık güzelce tekrarlarınızı dönemin sonuna kadar, yılın sonuna kadar, sınav gününe kadar tekrarlarınızı düzenli bir şekilde yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Umarım işinize yarayacaktır. Güzelce sorularınızı çözün. Bol bol soru çözmek yine işinizi kolaylaştıracaktır. Notlarınızı, kitaplarınızda bulunan notları okumanız yine işinizi kolaylaştıracaktır. Matematiğe küsmemiş, matematiksel zekalarını kullanabilen ve matematiğin korkunç olmadığını bilen nesiller yetiştirmek sizin işiniz. Bu noktada da ben size güveniyorum. Siz matematik eğitiminde bana güvendiniz. Bu noktada da ben size güveniyorum. Ben Birkan Işık, matematik eğitimi dersini tamamlamış bulunuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. ÖABT çalışmalarına tam gaz devam edin. Kendinize iyi bakın. Umarım bir yerde, bir gün, bir şekilde karşılaşmak dileğiyle size esenlikler diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.